Kurbanlık seçiminde dikkat edilmesi gereken hususlar. Kurbanlık hayvanlar koyun, keçi, sığır, deve ve manda cinsinden olmalıdır. Bunların dışındaki hayvanlar kurbanlık olmaz. Koyun ve keçiler bir yaşını doldurmuş olmalıdır. Ancak altı aylık koyun bir yaşındaki gibi cüsseli ve gösterişli ise kurban olarak kesilebilir. Sığır ve manda cinsinden hayvanlar iki yaşını, deve ise beş yaşını tamamladıktan sonra kurban olarak kesilebilir. Koyunlarda tahmini yaş tayini tablosu. Veteriner sağlık raporuyla büyükbaş hayvanlar için pasaport, küçükbaş hayvanlar için nakil belgesi olmalı ve küpesi bulunmalıdır. Gebe olan, yeni doğum yapmış olan, yüksek ateşi olan, bakışları ve dış görünümü canlı olmayan, salya ve gözde akıntısı bulunan, pis kokulu ishali olan, öksürük, nefes darlığı, pis kokulu burun akıntısı olan, çevreye karşı aşırı tepkili veya çok duyarsız olan, yara, şişlik ve ödemi olan, cinsiyet organları ve memede kötü kokulu akıntısı olan hayvanların kurban olarak alınmaması gerekmektedir.